Hepinize merhaba. Borsa, forex ve kripto hakkında daha hızlı bilgi almak için Instagram sayfasında H G V Trade diye aratabilir ve burada bizi takip edebilirsiniz. Özellikle hikaye kısmında arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde borsa, forex, kripto hakkında size bilgilendirmeler yapıyorum. Aynı zamanda profilde hem Twitter, YouTube adresi hem de ücretsiz olarak katılabileceğiniz Telegram adresinin linki mevcut. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında h g v trade nokta com sitesine girip H G V Trade'in ne yaptığı hakkında burada detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak istiyorsanız eğer en son kısımda, sayfanın en sonunda bizimle iletişime geçin bölümünde adınız, soyadınız ve e-postanızı yazıp mesajınızı bize gönderebilirsiniz.
Evet, merhaba. Şimdi e, kripto listelerini nasıl kullanacağımıza dair e, bir video çekelim, beraber bakalım. H G V panele geldik ve kripto bölümünde burada gün içi listeyi tıkladık. Bu gün içi listesinde bugünkü liste özellikle bakacağız. Bugünkü listeyi açtığımızda biliyorsunuz her dört saatte bir tarama yapılıyor. Şu an en son gelen Türkiye saatiyle saat on dokuz taraması. Şimdi bu saat on dokuz taramasında gördüğünüz gibi hepsi şu an sarı renk. Bu sarı renk ne diye geçiyor? Şurada da belirttiğimiz gibi bekleyen olarak geçiyor. Yani bunlar e, tarama tarafından, algoritma tarafından e, listelenenler. Şu an bunlar bekleyen. Peki bekleyen derken kastettiğimiz şey ne? Onu anlatalım bir. Biraz aşağı inelim. Bir önceki listeye bakalım. Saat mesela on beş taraması var. Mesela sarıyı gördüğünüz gibi burada hala bekleyen konumunda. Bekleyenin dışında yeşil sonuca ulaşmış olan, yani hesaplamada sonuca ulaşanlar. Ee, kırmızı olanlar, mesela şurada kırmızı gösterdiklerimiz bunlar stop noktasına, destek noktasına çarpanlar. Bir de bu yeni günce-, güncellemeyle gelen maviler var. Mavi dediğimiz şey işlem aktif oldu demektir. Yani önce listeye düşen, burada taramada listeye düşenler bekleyen noktasına geliyor. Daha sonra bunlar bizim bahsettiğimiz seviyeye geldiğinde aktifleşiyor, maviye dönüşüyor ve sonrasında yeşil ya da kırmızıya dönüşüyor. Yeşil olursa zaten bahsettiğimiz hesaplamaya ulaşmıştır. Kırmızıysa stop noktasına gelmiştir. Şimdi şöyle bir tanesini açalım. Mesela, e, ne olsun? Şunlardan bir tanesini açalım.
Şimdi buradaki e, görünümleri de bir size açıklayayım. Şöyle genişleteceğim. Biraz sonra büyük grafiği de açacağız. Buradaki yerleri iyice bir öğrenelim ne olduğunu. Burayı çok iyi dinlemenizde fayda var. Şimdi bakın. Şurada bir sarı nokta görüyorsunuz. Sarı, turuncu renkte olabiliyor. Değişebiliyor bu. Bu e, noktanın olduğu yer algoritmanın hesaplamaya başladığı yerdir. Ne demek hesaplamaya? Artık biz burada bu mumun olduğu yerde artık işlemi takip ediyoruz. Peki taramayı nerede yapıyor? Bir önceki mumda tarama yapıyor, listeye düşüyor ve sonrasında burada artık takip başlıyor. Şimdi F E D U S D T ile alakalı daha sakince söylemek gerekiyorsa tam şurada saat on birde, on bir mumunda kapandıktan sonra taramaya düşmüş ve bir sonraki mumda artık bunu takip etmeye başlamışız. Yani bir önceki mum taramanın kendisi, bir sonraki mumda artık işlemin takip edildiği. Yani siz listeye düştüğünde bu mumu hareket ederken görürsünüz. Yani ne demek o? İşlem esnasındadır. Peki burada beyaz çizgi var, kırmızı çizgi var, yeşil çizgi var. Bunları nasıl değerlendiriyoruz? Şimdi özellikle şunu da açalım. Bakın. Ee, algoritma ne yaptı? Önce onu bir belirleyelim. Algoritma şuradaki mum kapandığında taramayı yaptı. Bu mum kapandığında taramayı yaptı. Bu taramayı yaptıktan sonra gitti bunu listeye attı. F E D U S D T'yi listeye attı. Sizin önünüze düştü. Ve önünüze düştükten sonra şu mum içerisinde siz artık F E D U S D T'yi izlemeye başladınız. Mesela burası şu an kırmızı. Yani kırmızı bir mum var burada. Düşüş mumu olmuş. Peki şimdi biz taramayı bir önceki mumda sistem yaptıktan sonra önümüze düştü, aşağı düştü. Niye böyle bir şey oluyor? Madem taramaya girdi buradaki mumda, neden aşağı düştü? Sistem size işte tam da bu noktada taramayı yaptıktan sonra telaş etmeyesiniz diye yeni seviye belirliyor. Ne demek yeni seviye belirliyor? Bakın üç tane bölgemiz var. Şu yukarıda direnç diye geçen bölge. Orta tarafta beyaz bir bölge, fiyat dediğimiz bölgedir burası. Bir de alt tarafta destek bölgemiz var. Bu çizgiler ne anlama geliyor? Şimdi taramayı yaptık. Taramada önümüze F E D U S D T düştü. Düşer düşmez sistem size diyor ki evet biz burada kapattık. Tam da şu bölgede kapattık. Önünüze listeye bu sembolü düşürdük. Eğer burada işlem yapmayı düşünüyorsanız bizim için size önerdiğimiz, yani işleme girmeyi düşünüyorsanız size önerdiğimiz bir fiyat. İşte bu mumdan sonra sana bir fiyat önerisi yapacak.
Neresi demiş? sıfır doksan altı bu band. Bakın bu bandın içerisine düştüğünde buradan işleme girmeyi düşünen için doğru bölge öncelikli burasıdır diyor. Yani şurada işleme girme, burada girersem benim için daha doğru bir hesap olur diyor. Peki biz sisteme düşer düşmez buralardan işleme girsek ne olur? O sizin kendi tercihiniz olur. Tekrar söyleyeyim, sistem bizi şundan koruyor. Hareket gördüğü zaman, tam bakın burada taramayı yaptık, hareket gördü. Size buradan bak burada hareket var, haydi buraya gir gibi bir şey söylemek yerine diyor ki bu hareket sonrasında bir dinlenme olacaktır. Bu dinlenmede senin için tavsiyem alt tarafta bir bölge. Neresi? İşte tam da sıfır doksan altı beş yüz altmış sekiz seviyesine uygun görüyor. Peki ben bu bölgede mi ille girmek zorundayım? Hayır. Aslında şu uyanıklığı yapabilirsiniz. Nedir o da? Sistemin hesaplaması burası. Diyor ki işlem düşünüyorsanız burayı düşünmeniz daha mantıklı. Ama ben bir de stop bölgesi koyacağım size. Bu stop bölgesi de bir altta destek diye geçen bölgesi. Burası da stop bölgesi. Ee, ve yukarıda da işlemin geldiği ilk yer T P bir olarak işaretleniyor. Peki ben burada ne yapmalıyım? Burada ne yapmalıyım? Ben kendi şahsi görüşümü söylüyorum. Bunları bir işlem tavsiyesi olarak değil, bir işlem takibi olarak alın. Yatırım tavsiyesi olarak almayın. Ben burada eğer ki işlem düşünüyorsam iki kademeli düşünüyorum arkadaşlar. Nedir o iki kademe? Diyelim ki vadeli de bir işlem düşünüyorum. Sistemin bana önerdiği yerden işlemlerden bir tanesini açıyorum. Küçük bir pozisyon. Buradan destek alıp geri dönmesini. Bakın buradan destek almamış. Gördünüz mü? Aşağı sarkmış ve yukarı çıkmış. Ben ne yapıyorum? Bir bölge buradan giriyorum. Bir ikinci bölgede onun destek dediği yerde bekliyorum. Eğer buraya kadar dönerse buradan da bir kademe daha işlem açıp buradan bekleyebilirsiniz. Dolayısıyla sisteme düşer düşmez, bakın gösteriyorum, iyi bakın, ee, sonradan yanlış anlaşılıyor. Burada taramayı yaptı sistem, bu mum kapanır kapanmaz listeye düştü ve düştükten hemen sonra işleme giren kişi olsaydınız eğer, bakın burada zarar etmiş olacaktınız. Halbuki sistemin size göstermiş olduğu şu alttaki fiyat dediğimiz bölüm, yan tarafta fiyat olarak geçiyor bu bölüm. Fiyat dediğimiz yerden bir kademe ve alttaki bir destek noktasından bir kademe bekliyor olsaydınız, bakın burada işlem yukarı doğru dönüşünü izlemiş olurdunuz. Dolayısıyla sistemi kullanırken burada şunu unutmayın, asla sisteme düşer düşmez. Mesela saat on beşte tarama yapıldı. F E D U S D T sisteme düştü. Düşer düşmez. Düşer düşmez dediğimiz yer neresiydi göstereyim. Burası düşer düşmez bölgesi. Tam bu mum yani. Tam da buradaki mum da Kapanır kapanmaz sisteme düşüyor. Peki hangi seviye oluyor burası? Bakın yukarısı oluyor. Buradan işleme girmeyi düşünmüş olsaydınız bakın burada geri çekilmeyle zarar etmiş olacaktınız. Sistem size o yüzden alt tarafta daha uygun kademeleri gösteriyor. Şu kırmızı mumdan itibaren bakın birinci olarak fiyat bölgesini, ikinci olarak da destek bölgesini kullanabilirsiniz. Arkadaşlar çok heyecanlı oluyorlar. O yüzden bazen ee, kızıyoruz da. Mesela uyduruyorum, burada iki x işlem açan bir arkadaş, burada iki x işlem açan bir arkadaş. Bir alt tarafta da ne yapabilir? dört x'lik bir işlem bekleyebilir. O sizin kendi bakış açınızla alakalı. Ben açıkçası kademeli işlem açılmasından yanayım eğer işlem açacaksanız. Ama bunlar bir işlem stratejisidir ve Bitcoin'le de çok alakalıdır arkadaşlar. Şimdi bir diğer önemli özellik, sistemi kullanırken bakın şu an bunların hepsi sarı. Peki bu sarıyken girmenin manası var mı? Açalım bir tanesini mesela. Bakın şöyle genişlettim. Şöyle de getirelim. Tekrar konuşalım. Sinyal nerede geldi? Sinyal buradaki sarı noktanın bir öncesi. Yani şuradaki mum kapandı. Bu mum kapandıktan sonra, şu an işaretli mum kapandıktan sonra artık burada sistem takip etmeye başlamış. Ve şu an gördüğünüz gibi burada sisteme işleme girmiş olsaydınız bakın bir geri çekilme var burada. E, sistem size zaten ne demiş? Şöyle geriye doğru aşağı doğru çekelim gösterelim. Sistem size yani burada bir işlem düşünceniz var ise mantıklı olan şey şuradaki fiyat çizgisidir demiş. Ha, bu fiyat çizgisi yerine biraz daha uyanıklık iki kademeli düşünülür. Bir de destek bölgesi. Burada da önce küçük bir işlem, e, sonrasında bir büyük işlem açılarak burada işlem takibi yapılabilir. Başta konuştuğumuz konuya tekrar geleyim. Ne diyoruz? Şu an on dokuz taramasında bakın hepsi sarı. Aşağı inip maviye dönen, yani işlem aktif oldu dediğimiz yer. İşlem aktif olduğu dediği yer şudur. Yani beyaz çizgiye, fiyat çizgisine çarptı demektir. Bakın fiyat çizgisine çarpmış. İşlem burada aktif olmuş gördüğünüz gibi. Yukarı doğru fiyat taşınıyor. Bir alttakini açalım bakalım. Şöyle bakın. Burada da mesela işlem aktif olmuş. Biraz önce baktığınız. Bakın şurada da henüz sonuçlanmayan aktif olan işlemler bunlar. Bakın aktif olmuş. Gördüğünüz gibi bakın beyaz çizginin de ne yapmış? Altına sarkmış. Burada her zaman diyorum. Her zaman önerim fiyat çizgisinin kendisini bir kademe, destek bölgesini bir kademe olun, alın. Yani vadeli işlem yapanlar daha çok bunu kullanıyor. Bu bölgeyi zaten sistem size sürekli tarama yapıyor. Yani telaş edecek bir şey yok. Burada Bitcoin'de tabii ki takip etmekte fayda var. Aşağı indikçe bakın mesela şu işlem hala C O T I U S D T hala mesela burada ne varmış?
İşlem aktifte görünüyor. Bakalım dediğimiz olmuş mu? Burası güzel bir örnek oldu. Bitcoin hareketleri biliyorsunuz kriptoda her şeyi etkiliyor. Tekrar yapıyormuş gibi konuşalım. Taramayı burada yaptık. Tarama bu mum kapandıktan sonra listeye düştü. Listeye düşer düşmez izlemeye başladık. Teknik olarak birinci girmemiz gereken veya işte takip etmemiz gereken seviye şu beyaz çizgi. Gelmiş mi buraya? Gelmiş. Ne diyorum? İki kademe açın. Bakın ikinci kademede yine burada ne var? Destek var ve buradan hemen dönmüş. Yani siz e, şurada varsayalım ki iki x işlem açmış olsaydınız, ne olur ne olmaz diye de alt tarafta dört x işlem açmış olsaydınız, yani birinci işlemde zararda gibi göründüğünüzde yukarı ilk dönüşte bu dört x zaten bu tarafı da tolere etmiş olacaktı. Evet, kripto seçimlerinde bu renklendirmeler ve taramaların kullanımı şu an için böyle. Daha sonra yine bunu anlatacağım. Ee, bu arada şurada e, bilmeyen arkadaşlar e, sembolün üstüne gelip tıkladığınızda doğrudan doğruya buradaki destek dirençlere ulaşabilirsiniz veya buradan doğrudan doğruya yine grafik bölgesine gidip burada Ghost Fibonacci seviyelerine bakabilirsiniz. Yani bunu da söylemiştim ama ekstra söyleyeyim. Mesela burada Ghost Fibonacci seviyelerinden de destek alabilirsiniz. Size verdiği seviyenin dışında nerelerde geziyor? Burada bunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydası olur. Tekrar görüşmek üzere.